Murat abicim, ünlüler takımında hemen gözünüze çarpan yarışmacıları hem oyun performansıyla hem karakter olarak değerlendirirseniz Murat Özarı'nın gözüne bakalım kimler çarpmış?
Number one. <clears throat> Berdan Mardini. <laughs> Number one benim için Berdan Mardini. Şu anda yani Berdan Mardini.
Senin radarına girdi.
Şimdi Berdan Mardini bir kere şu anda Berdan Mardini sudan çıkmış balığa dönmüş vaziyette. Yani şu anda tam olarak nerede olduğunu, orada neler yapması gerektiğini filan tam olarak şu anda anlayamadı. Ama o da anlayacak. Berdan Mardini benim mesela ben Berdan Mardini'yi yadırgamadım. Berdan Mardini yani bir şeyler yapıyor yani. Hani izlettiriyor yani. Şu anda Berdan Mardini izlettiriyor. Ha neyini izlettiriyor? Hani şey değil. Hani parkurları falan kırdığı mırdığı yok. Ama izlettiriyor. Yani Berdan Mardini bir şey mi söyleyecek? Berdan bir şey mi diyecek?
Olaylara giriyor, bir kaptanlık yapmaya çalışıyor.
Evet. Tabii toplara girmeye çalışıyor fakat dinlemiyorlar onu fazla. <laughs> Çok da dinlemiyorlar. Ama o kendi kendine bir şey anlatıyor.
Olsun.
Yani yapmak istiyor bir şeyler. Yani şimdi şöyle bir şey var bak şimdi. Bazı insanlar şöyledir. Mesela 2 dakika sonra ne yapacağını merak edersin.
Hı.
Anladın mı? Mesela televizyonda da öyledir mesela.
Soru işareti.
Şimdi yorumcular mesela bakarsın bu ne diyecek 2 dakika sonra?
Çok önemli.
Ne enteresan bir şey söyleyecek falan onu merak edersin. Şimdi ben mesela Berdan Mardini 2 dakika sonra ne yapacağını merak ediyorum. Şimdi o merakı bana veriyor Berdan Mardini. İzleyici de bana göre veriyor. Şimdi mesela ben Berdan Mardini'ye bir kere şunu hemen söylemek istiyorum. Mardini, Mardini, seni kıskanacak İtalyanların efsane sol beki Maldini. Tabii, tabii canım
O kadar diyorsunuz.
Şiir bile geldi.
yani.
Gümbür gümbür diyorsunuz.
Abi inanılmaz Berdan Mardini. Şimdi Berdan Mardini bir kere bir ısınma turları atıyor şu anda. Isınma turları ve bu ısınma turlarında hoşuma gitti benim.
O benim dikkatimi çeken şey bu bizim oyuncularımızdan Murat Eken.
Heh, evet.
Onunla arasında böyle bir problemler çıkacak gibi hissediyorum. Onlar böyle bir atışıyor gibi değil mi sanki yani?
Yani şimdi görünen köy kılavuz istemez. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur derler. Murat'la Berdan Mardini'nin her an birbirine girmesi de buna benziyor.
Olası.
Yani %99.9 yarın öbür gün Murat'la Berdan Mardini hafif bir takışma başlayacak. Böyle bir hani böyle kılıçlar çekilecek. Ondan sonra ne olacağını bilmiyorum ama öyle bir şey hissediyorum. Yani Murat'la Berdan Mardini arasında her an bir şey olabilir. Gelelim Aysu'ya.
Aa.
Aysu.
Gerçekten bu Survivor'da benim en çok dikkatimi çeken yarışmacı ilk başta Aysu oldu.
Evet. Ben tek tek mi konuşuyoruz yoksa hani mesela söyleyeyim mi hepsini bir?
Ve saçları. Yo şöyle siz mesela bir isim daha verdiniz, Aysu'yla konuşalım sonra oradan böyle bir dönelim.
Peki. Tamam. He. Tamam. Ben bir Aysu'yu söyleyeyim sonra siz Aysu'yu söyleyin öyle yapalım.
Tabii.
Tamam.
Yok yok hayır yani siz Aysu'yu anlatın sonra biraz daha Hanzade konuşsun.
Tamam.
O zaman ben <laughs> Aysu'ya geçmeden... Ay sen dedin çünkü hepsini bir değerlendir abi dedin.
Geçmeden mi vereyim? Hayır, hepsini tek tek değil. Hani öne çıkan bir isim daha söyleyin siz oradan.
He. Tamam. Aysu.
Ay çok güzel, tamam.
<laughs>
<laughs> Lan Aysu'nun neyi? Yani Aysu'nun nasıl Aysu?
Aysu'nun her şeyi. Aysu, ben sana söyleyeyim. Aysu yani Aysu bir kere yerinde duramıyor. Hiperaktif.
Abi sana bir şey söyleyeceğim. Bak çok ilginç bir karakter.
Söyle.
Çok dikkat çekiyor.
Aman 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 aman.
Hareketleri, tavırları, saçları, kafası durmuyor, durmuyor, yerinde durmuyor.
Evet. Bak şey bir kere şöyle bir şeyi var böyle mesela konuşurken tık şöyle bir atıyor saçları, bir daha saçları atıyor, bir daha saçları atıyor filan derken o saçları atarken de bir anda agresifleşebiliyor.
Evet.
Yani şöyle bir şey var, yerinde duramıyor bir kere kız. Ama ben sana söyleyeyim, yarın öbür gün eğer kalırsa Survivor'da adından en çok söz ettirecek, Twitter'ı yıkabilecek, böyle hemen kendine bir kitle bulabilecek, kitle bulacak, bir de anti kitle bulacak. Yani Aysucular olacak, Aysu antileri olacak. Onlar bir çarpışacaklar, ortalık birbirine girecek. Aysu'da öyle bir şey var, durum var.
Performansını da ben gayet başarılı buluyorum.
Evet.
Hani birleşmeye göz kırpan yarışmacılardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim şimdiden. Biraz iddialı konuşmakta fayda var Murat abi.
Yani çok fena göz kırpıyor. Bir de şöyle de bir şey var. Her an takışma durumuna da birilerine girebilir. Çünkü yerinde duramıyor. Böyle bir mesela şeyde bir elinde bir şey almıştı. Ben dikkatimi çekti, böyle sopa gibi bir şey var elinde, böyle bir şey var. Onunla böyle devamlı oynuyor böyle. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Yani kızda inanılmaz bir şey var, potansiyel var. Şeyle birbirine girebilir. Birazdan ona geçeceğiz. Ben şimdi sözümü bitiriyorum. Kardelen'le sizde söz.
Evet Hanzadeciğim, ünlülerle ilgili senin gözüne çarpan aslında farklı yarışmacılardan bahsedersen daha güzel olur.
Aynen, çok güzel bir yerde bıraktı Murat abi. O zaman önce beni en şaşırtan diyeyim. Yani tahminimi ve beklentimi çok yanıltan Cansu. Yani Cansu'nun tabii ki çok başındayız ve daha ilk oyun ama hani bugün baktığımız zaman çok fazla 3'te 3 yapan yok. Ve Cansu'dan bu performansı bekliyor muydum? Tamamen boş bir tahmin aslında öncesinde yaptıklarımız.
Hı hı.
Evet ama itiraf etmem gerekirse beklemiyordum. Cansu beni şaşırttı. En çok telaffuz edeceğimiz isimler var kafamda his olarak. Aysu tabii ki bunların başında geliyor. Zeynep kesinlikle Aysu'yu aratmayacak kadar telaffuz edilecek bence. Bunları da hislerime dayanarak söylüyorum. Tabii ki onları benim hepsini yaklaşık 10'ar dakika görme şansım oldu. Ve bu biraz da oradaki enerjilerine de dayanarak konuşabiliyorum.
Evet.
Murat bu arada dikkatimi çeken bir yarışmacı. Çünkü bugün birkaç kez o akıl oyunları denen puzzle kısımlarında çok farkı kapadığı, geriden geldiği ve hani belki bitirişi yapamasa da o puzzle'da fark yarattığı ve hızlı olduğu birkaç oyun oldu. Daha çok başında olmakla beraber sanki Murat'ın bu akıl oyunlarından yürüyecek bir isim olduğunu tahmin edebilirim diyeyim.
Barış son derece yani beni hep meraklandıran ve izlemek istediğim bir isim olacak. Buna da emin gibiyim. Yani baktığımda hani bana dersen ki bana bir 5 isim ver ünlülerden. Berdan Mardini zaten belli ki burada konuşulacak. Yani bugünden o sinyallerini verdi ama benim 6 aylık maraton olarak düşünüyorum. Uzun vadeli konuşacağımızı düşündüğüm isimlerim Murat Barış, Zeynep, Cansu, Aysu.